Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımın üçüncü uzun videosunu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Diğer hesabım kapatıldığı için bu hesaba geçiş yaptım. Ve bu yüzden de abone sayım çok az. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bugün üç dört kişiye falan hediye dağıtacağım. Ta-, e, benim yakın arkadaşlarım da olabilir. Veya dünyada herhangi bir iki kişiye de verebilirim. Sonradan karar vereceğim. E, şu an kimse oynamadığı için mecburen aktiflerden yapmam gerekiyor. Burada pek fakir olan göremedim. Ama sonradan şu Terrible Brown Kate, onu arayalım hemen, ona bir şeyler verelim. Zaten vereceğim petlerin adını hediye veriyorum diye yazdım. Ee, arayalım kızı ya da erkeği bilmiyorum. Ee, aa orada, tamam. Şimdi istek atalım. Taşıma isteği attım ama herkesin içinde söylersem herkes ister. Bırakalım şuraya. Heh, tamam. Merhaba. Bu arada burnum çok akıyor. Çok ses geliyor olabilir. Sana bir hediyem var diyelim. Evet, şimdi ona istek atalım. Tamam. Hediye. Bakın şunlar var. E, bende iki tane ay tavşanı var binek ama birinin adını tek hediye veriyorum yazdım. E, sonradan belki diğerinin de adını değiştiririm. Yani yanlış anlamayın o yüzden. Evet, verelim. Evet, verdik. Bekliyoruz. Dans etse bari. Gitti direkt. Bakın. Oha, hediyeyi alıp kaçtı resmen. Bakar mısınız? Kız nerede be? Neyse. Bir dakika. Başka kimse yok mu ya? Arkadaşlar ben fakir kimseyi bulamadım. O yüzden takas adasına gidip geldim. Bir dakika. Belki farklı kişiler de gelmiştir diye. Ay donuyor, bir dakika. Zıplanmıyor. Tamam, gidelim. Hmm. Burada dünyayı arıyorum. Kimseyi bulamıyorum ama. Ee, bakıyorum kimler var verebileceğim. Ee, oyun kastığı için, e, sürekli donuyor. Aa arkadaş. Oha. Oyuna girdiği gibi yanıma geldi. Bu arada ben ilk başta demiştim arkadaşlarıma da verebilirim. O yüzden bence bu arkadaşıma da verip videoyu bitirebiliriz. Ee, ona da taşıma isteği atalım.
Video oyunu. Bu arada bu benim kanalımı falan biliyor. Zaten kanalıma da abone. Yani video çektiğimde de ona haber veriyorum. Taşıyalım. Ay çok sıcak. Evet, getirelim şuraya. Ben dans edeyim. Evet, şimdi taşıma isteği atalım. Bir dakika. Evet, şimdi sadık dost isteğini atacağız. Bir dakika. Ee, diğer ay tavşanımın da adını hediye veriyorum yazdım. Hadi yazılmıyor. Tamam. İki tane teypim vardı. İki, ta iki ay tavşanı, iki teyp var. İsteyenlere de verebilirim. Bu arada şarj sesi çok fazla geliyor. Kusura bakmayın. Evet. Bunu da verdik. Ona hoşça kal diyelim. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İsteyenlere de çok fazla hediye verebilirim. Çünkü çok fazla da petim var. Ee, kanalımı yeni açtığım için bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü dokuz abonem falan var. Umarım e, geliştiririm. Hoşça kalın.